Gazze'yi almak için hareket vakti geldi. Nurettin Zengi yerle yeksan olacak. Kurtlarım! Saldırın! Olur böyle. Gayri aslanın pençesi Gazze'ye indi.
Aslan Şah Gazze'yi almış.
Almış mı?
Aslan Şah'tan bu pervasızlığın hesabını soracağız.
Gidip Arslan Şah'tan Gazze'yi alacağım.
Senin eline Gazze'yi asla bırakmam.
Sadece kılıçlar konuşacak.
Bileyle o vakit kılıcını Arslan Şah.
Biadımız Melik Aslan Şah'adır.
Biadımız Melik Aslan Şah'adır.
Nasıl kurtulacağız bu kafirlerin elinden?
Ben esir düşmedim. Taktik yaparım.
Bu çok tehlikeli bir oyun.
Gazze'yi alacağız. Oyun içinde oyun, öyle mi? Uğraşma. Seni tutukluyorum.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.